Hayatımızdaki tüm ilişkilerde yarattığımız bir etki var ve bu videoda sizlerle takdir edici zihniyeti konuşmak istiyorum. Eğer ben karşı tarafı izlerken, onunla iletişim kurarken zihniyet modeli olarak bu kişide takdir edilecek ne var, nerede parlıyor, nerede iyi bir şeyler yapıyor, kişisel özelliklerinde neresi bu kişinin hediyesi diye baktığımda, dikkatimi oraya verdiğimde zihniyet modelim şöyle şekilleniyor. İnsanların ilk baktığında takdir edilecek özelliklerini gör. Peki bunun tam tersine eksiği ne, yanlışı ne, zayıf olan tarafı ne, nerede iyi değil diye baktığımda, dikkatim burada olduğunda da zihniyet modelim olumlu olmayanı görmeye odaklanıyor. Dolayısıyla benim takdir edilecek şeyleri görmek gibi bir dikkat unsuru oluşturmam gerekiyor. Baktığımda hem kendimde hem de başkalarında gerçekten takdir edilecek, onun hakkını teslim edebileceğim, onun iyi taraflarını görüp bunu ona ifade edebileceğim bir zihniyet modelinden bahsediyorum. İster bir yönetici olun, ister anne baba olun, ister okulda bir öğretmen olun ya da sosyal hayatınızda etrafınızdaki insanları takdir eden zihniyette olduğunuzda, önce onlarda iyi olanı söylediğinizde yarattığınız etki karşı tarafta pozitif duygular oluşturmayla ilişkili. Takdir eden kültürü, takdir eden zihniyeti yaratmak için her birimizin burada bir sorumluluğu olduğunun altını çizmek isterim.